Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum. İyisinizdir inşallah. Sizler için bugün de izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Arkadaşlar burçların Aralık ayı tarot açılımlarını tamamlamıştım. İlk kez karşılaşanlar olabilir. Ee, ama Aralık ayı kahve fallarını yorumlamaya devam ediyorum. En son dün İkizler Burcu'nun kahve falını paylaşmıştım. Bugün de Yengeç Burcu ile devam ediyorum. Astrolojik sıralamayla gidiyorum. Burcunuzun kahve falını ve tarot falını da izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şöyle hemen fincanınızı açalım bakalım bugün falınız neler söyleyecek. Evet. Arkadaşlar şöyle fincanınızı sizlere de göstereyim. Ve yorumumuza başlayalım. Evet. Şöyle diyeceğim, yakın geçmişten bahsediyor aslında. Son zamanlarda böyle çok ağlayıp, üzülüp kafaya taktığınız bir konu olmuş. Ve diyor ki bu konuyla ilgili öyle bir gelişme var ki boşuna üzülmüşüm diyeceksiniz. Yani maksimum üç hafta içerisinde diyeceğim ama e, yani hani olur ya bazen üzülürüz ama üzüldüğümüz gibi kötü olmaz ya da belki öyle olması hakkınızda hayırlı olur falan. Hani bunları görmek gibi, yani bu tarz bir şey. Üzüldüğünüzün boşuna üzüldüğünüzü fark etmek gibi sizin açınızdan güzel bir gelişme, yani kısaca bunu gösteriyor. Burada bol sohbetin çok olduğu bir ortama girişiniz olacak. Yani hani dedikodu gibi değil de, yani dedikoduysa bile hoşunuza giden bir sohbetten bahsediyor. Kısaca bunu demeye çalışıyorum. Hani ne konuşuluyor ortamda bilmiyorum ama çok sıcak bir ortamdan bahsediyor. Yani çok kalabalık olması gerekmiyor ama öyle baş başa bir görüşme gibi değil yani kısaca. Bilmiyorum, yakın bir zamanda bir veya iki hafta içerisinde en geç böyle bir e, görüşmeniz olacak. Biraz daha kalabalık olduğunu düşündüğüm bir ortamda e, ve çok güzel, çok derin ve sizi rahatlatan bir sohbetin içinde bulacaksınız kendinizi. Kısaca bunu gösteriyor. Ve burada e, ya şöyle anlatayım. Arkadaşlar değerinizin hiç anlaşılmadığı ortamlarda çok fazla bulunuyorsunuz diyor. Bu da depresyon, anksiyete, iç sıkıntısı gibi bir takım rahatsızlıkları beraberinde getiriyor. Çünkü potansiyelinizin altında insanlarla berabersiniz diyor. Anlaşılmadığınızı düşündüğünüz kişilerle muhatapsınız. Hani Deriz ya bazen işte iş yerinde değerimiz bilinmez veya evde hiç anlaşılmayız. Hani anlarsınız arkadaşlar. Ya mesela ben, ben babamın gözünde nasıl görünüyorum? Bunu bilirsiniz. Yani benim zeki olmadığımı düşünüyor, bir şeyi anlamadığımı düşünüyor, benim saf olduğumu düşünüyor, bunu yapamayacağımı düşünüyor gibi gibi. Yani aslında düşüncelerin sizin açınızdan negatif olduğunu biliyorsunuz ama aslında siz çok daha fazlasısınız ama bunu görecek, anlayacak kişilerle beraber değilsiniz. Sanki böyle bir durum var. Böyle olduğunda da dediğim gibi işte ya o kişilerden uzaklaşıp yeni insanlarla, değerinizi anlayacak insanlarla vakit geçirmeniz lazım ki oradan aldığınız negatif enerjiyi bir nötralize edebilin. Ya da bilmiyorum yani bu enerjiden korunmanız gerekiyor. Çünkü sizi aşağı çeken bir durum açıkçası. Bazı konularda arkadaşlar şöyle anlatacağım. Fikriniz değişiyor. Yani ben eskiden böyle düşünüyorken bir anda artık böyle düşünüyorum. Çünkü değişiyoruz. Herkes değişebilir ama burada sizin fikrinizin değişmesi birilerinin hoşuna gitmeyecek, tepkisine sebep olacak. Yani sen hep böyle yapıyordun, şimdi niye böyle yapıyorsun? İşte hani suçlanmak gibi, oyun bozanlık yapmak gibi burada böyle bir tepkiden bahsediyor. Ama tabii ki haksız karşınızdaki bu tepkileri kale almayın. Kısaca öyle söyleyeyim ben. Evet. Burada çöp atıyor gibisiniz ama aslında bir şeyler mi alınıyor da eskisi atılıyor, yoksa bir düzenleme mi var bilmiyorum. Sanki fazlalık olan veya eskiyen bir şeylerin atılması gibi. Bilmiyorum. Hani mesela kendi adıma konuşayım. İşte yazlıkları kaldırıp kaşıkları indirmişsinizdir. Bir sürü atılacak şey olduğunu fark edersiniz. Yani burada e, böyle bir, buna benzer diyeyim, bir durum. Evet arkadaşlar, burada bir başlangıçtan bahsediyor. Özellikle hayatınızda kimse yoksa bu bir ilişkinin başlaması olabilir veya bir dostluk, arkadaşlık ilişki yani ya da iş ilişkisi de olur ama doğrudan bir kişiyle muhatap olmaktan bahsediyor. İnsanlarla alakalı bir durum gibi bir şey başlayacak, bir ilişki başlayacak. Özellikle hayatınızda kimse yoksa bu kesinlikle bir ilişki başlangıcı olduğunu söyleyebilirim. Yanında bir beş rakamı var arkadaşlar. Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi gibi bir tarihte olması çok daha yüksek bir ihtimal. Ama böyle bir başlangıçtan söz ediyor. Bu arada arkadaşlar beş rakamını başka yerlerde de görüyorum. Bakın şuralarda da görecek misiniz bilemeyeceğim. Şurada da çıkmış. beş rakamı Aralık ayı boyunca içinde beş geçen günler sizin için daha uğurlu olan, yani daha beklentilerin ve güzel olayların, güzel haberlerin geldiği tarihler bu rakamın olduğu tarihlere e, tekabül edecek arkadaşlar. O yüzden e, o tarihlerde birazcık daha iyi gözlemleyin hayatınızı diyeceğim, olacakları. E, öyle denk geleceğini göreceksiniz kısaca.
Ee, şöyle anlatayım. Çok fazla göze batıyorsunuz. Yani sen müsaitsin, sen yap gibi. Ya da size hani bir şekilde iş yüklenmesi veya da hakkınızda laf edilmesine neden olacak bir durum. Yani misal veriyorum, siz çalışmıyorsanız eğer, etrafınızdaki herkes çalışıyorsa yemek yapmanız sizden beklenmesi gibi. Yani işte sen müsaitsin, yemeği sen yap. Hani bunun kullanılması aslında. Şimdi olabilir, tamam siz müsaitseniz siz yaparsınız ama şey gibi hep size yemeğe geliyorlar. Niye? Onlar çalışıyor ama sen beş kere geldiysen bir kere de sen çağıracaksın ya da e, o zaman hiç gelmeyeceksin. Ama burada diyor ki sizin durumunuz kullanılıyor sanki. Yani sen sanki çalışmadığınız için onlara yemek yapmak zorundaymışsınız gibi. Veya işte bu mesela şeylerde var. İşte çocuğa bakmak zorundaymış gibi işte. İşte çalışıyor olsanız böyle bir şey gerekmeyecek ama çalışmadığınız için size yükleniyor gibi. Şimdi bu bir örnek tabii ki, aklıma bunlar geldiği için bunları söylüyorum ama bir yerlerde böyle bir şey var. Hani sen müsaitsin, senin işin az ya da sen şunu yapıyorsun, bunu da yapıver gibi gibi bir durumlar olabilir. Özellikle çalışıyorsanız iş hayatınızda daha dikkatli olun arkadaşlar. Ve burada gireceğiniz bir kalabalık var ama mecburen katlanıyorsunuz sanırım. Çünkü diyor ki etrafınız kalabalık ama siz tek takılıyorsunuz sanki. Bir yalnızlık hissi var, sıkılmış hissediyorsunuz. Bundan dolayı birazcık daha şu ara yakın bir süreçte istemediğiniz bir kalabalıkta bulunabilirsiniz arkadaşlar. Mecburen bir maruz kalma durumunuz olabilir kısaca. Evet, burada şöyle anlatayım. Mesela bir kişi var diyor. Çevrenizde bir kişi var. Sıkıntısı var bu kişinin ama hiçbir şey söylemiyor. Yani de, söylüyorsa bile detay vermiyor. Öyle söyleyeyim. E, bir şekilde sizin anlamanızı mı istiyor desem. Hani birisi beni anlasın gibi. Yani siz fark edip sorun. Siz anlayın. Hani gurur mu desem ya da çekiniyor mu bilmiyorum ama yakın bir çevrenizde böyle bir kişi var. Daha çok böyle bir duruma işaret etmiş. Arkadaşlar bu ara ilginizi çeken yeni bir konu olabilir. Bir şeyleri araştırmaya koyulabilirsiniz veya birileri. Belki biriyle konuşuyorsunuz, flörtleşiyorsunuz. O kişinin hayatını araştırmak gibi. Gözleriniz fal taşı gibi açılmış, meraklı bir şekilde her şeyi en ince detayına kadar incelemek. Burada herhangi bir kusur, hata bir şey göreceğinizi görmedim açıkçası. Yani bariz bir olumsuzluktan bahsetmiyorum ama siz bir konuları derinlemesine eşeleyeceksiniz yani kısaca. Onu da gösteriyor. Bu arada arkadaşlar geçmişten bir etkileşim var. Geçmişte maziye gömdüğünüz bir kişinin, eskide kalmış bir kişinin sizinle irtibat kurma çabası. İrtibat kurma diyorum. Bu illaki mesaj atmak, aramak olması gerekmez. İşte sosyal medyadan da sizin profilinizi görüntüleyebilir. Bunu Bildirim gitmesi size gibi. Yani şimdi profilinizi görüntüleyenler bildirim gitmez de işte hikayenize bakmışsa gider ya da yanlışlıkla ekler sonra geri çeker görürsünüz gibi gibi. Burada diyor ki eskilerde kalmış birisinin tekrardan bir harekete geçme durumu olacak kısa bir süre içerisinde. Bunun özellikle flört bazlı tabii ki olması daha yüksek bir ihtimal ama direkt de flört bazlı olacak diyemem. Farklı bir konuda da olabilir. Arkadaşlığınız bitmiştir, iş ilişkiniz bitmiştir ama hala ne yaptığınızı takip ediyor gibi. Böyle bir durumda olabilir. Ve şöyle tabağınıza geçiyorum. Evet. Evet, daha özel mevzularınızda yaşanacak güzel gelişmeler. Özel mevzu dediğim ailevi değil ama iş gibi çok fazla e, şey de değil, dışarısı diyebileceğim bir durumda değil. Yani daha özel hayatınız, aşk gibi konular misal veriyorum. Ya da hani kendi kendinize oluşturmaya çalıştığınız bir şeyler varsa e, bundan da bahsediyor olabilir. Bunları yoluna koyacaksınız. Bakın şu iki üç haftadan itibaren özellikle daha çok bir rahatlama gelecek. Sanki beklentilerin gerçekleşmesiyle gelen bir iç huzurdan bahsediyor. Şurada bir ay doğmuş, görüyor musunuz? Ama ay doğan yer daha çok sizin, ben gönül işleri olduğunu düşünüyorum. Bu tarz mevzularda, meselelerde gerçekleşecek durumları, durumlardan bahsediyor. Evet, biz size bir kapı açıldı ama kapı o kadar büyük ki arkadaşlar. Yani çok gösterişli bir kapı. Yani diyor ki size sunulacak bir teklif zaten çok da süslü bir şekilde geliyor. Yani bu teklifin size gelmesi, teklif demeyeyim, fırsat sunuluyor. Resmen altın tepside bir fırsat sunulacak. Arkadaşlar bunun daha çok çalışıyorsanız veya iş arıyorsanız veya yeni, yeni işlere açıksanız böyle bir konuda olması daha yüksek bir ihtimal. Hani bariz bir şekilde sen beni seçersen ben sana çok güzel bir hayat vaat ediyorum denilebilecek büyük bir fırsat. Hemen değil arkadaşlar, onu söyleyeyim ama bir aylık süre zarfında, yani şu yeni yıla girmek üzereyken gibi. Yani böyle bir şey, ben buradayım diyecek bir fırsat kısaca. Onu söyleyeyim ben ama tabii değerlendirip değerlendirememek size kalmış. Üstünüze, ya şöyle anlatayım, üst üste birikmiş işler var ama bu sanki kasıtlı olarak biriktirmek değil de bir anda hepsinin aynı anda ortaya çıkması gibi. Şimdi bazen iş yerinde de öyle olur ya, her iş için farklıdır. Hani bunun gibi. Yani özellikle biriktir, biriktirilmiş, ertelenmiş değil. Ama zaten onun belli başlı dönemleri vardır. O dönemde bir anda yığılır. Hani bunun gibi bir şey. Bir anda yığılmış işlerle karşılaşabilirsiniz. Ama çok da gözünüzün korktuğunu görmedim ben. Halledebileceksiniz. Öyle söyleyeyim. Bir de bazı konularda O kadar çok odaklanıp yoğunluk içine girmişsiniz ki kaçırdığınız fırsatlar olmuş diyor. Şimdi e, bunu fark edip sanki canınızı sıkıyorsunuz. Ben bu fırsatı nasıl kaçırdım? Şimdi şurada ben yeni bir fırsattan bahsetmiştim farkındaysanız. Kocaman bir kapı, hani o kapıdan geçmekten bahsediyorum. Ama burada zaten dediği gibi evet kaçırdığınız fırsatlar olmuş. Şu an ona üzülüyor olabilirsiniz ama fırsatlar devam edecek. Devam ediyor ki burada size çok daha büyük bir fırsatın sunulacağını söyledim. Tabii ki ka- kaçırdığınız fırsatlara üzülmeniz çok doğal ama birazcık da yenilerine odaklanın. Çünkü yenileri de gelecek. Bunu söylüyor kısaca. Arkadaşlar şöyle anlatayım. Biraz e, dini bütün ya da daha muhafazakar ya da daha kapalı ya da daha çok ibadet eden bir kişiden bahsediyor. Böyle bir kişinin size yanlış yaptığı bir durum mu oldu? Hani özellikle belki bu kişinin o duygusu, din duygusu, iman duygusu çok daha yüksek olduğu için o kişiden beklememiş olabilirsiniz. Yani benim abim diyelim beş vakit namazını kılar, işte hacca gitmiş, şunu da yapmış, bunu da yapmış ama geldi bana haksızlık yaptı burada, para dağıtılırken adil davranmadı gibi. Bu kişinin bir vicdan sorunları, vicdan muhasebesi başlamış arkadaşlar. Boynunu eğik bir şekilde duruyor. İşte bu kişinin üstünde dini bir kıyafet var gibi gördüm. O yüzden diyorum dini duyguları daha güçlü olan birinin böyle yapması diye. Aynen böyle bir şey. Yavaş yavaş bu suçluluk duygusunu size hissettirecek arkadaşlar. Hemen değilse bile bu kişi eninde ya da sonunda, er ya da geç size o hak ettiğiniz, o size yaptığı haksızlığı telafi edecek. Bunun illa maddi olarak bir haksızlık olması gerekmez. Tabii ki maddi olarak yapmış olması daha yüksek bir ihtimal ama bir şekilde size bir haksızlık yaptığının farkında ve bunu telafi etmeye çalışacak diyor. Evet. Arkadaşlar burada görünürde sanki bir değişim yokmuş gibi olması bir şeylerin değişmediği anlamına gelmez diyor. Yani diyor ki aslında sizin hayatınızda bir şeyler değişecek var ama görünüre yansımış bir şey yok. Yani diyor ki içten içe aslında iç kısım değişmeye başlamış ama henüz görünmediği için siz bir şeylerin değiştiğinin henüz farkında değilsiniz. Ama diyor ki bu değişim öyle bir gelecek ki o geldiğinde resmen ben bunu nasıl fark etmedim, o kişinin duygularının değiştiğini ya da bu durumun lehime geliştiğini nasıl anlayamadım diyebilirsiniz. Biraz size sürpriz olacak yani kısaca bunu fark etmediğiniz için. Ama hemen olacak bir şey değil çünkü değişim önce içten başladığı için dışarı yansıması da biraz zaman alacak. O yüzden belki bir kırk günü bulabilir ama diyor ki hayatında bir değişim var. Bir şeyler senin lehine doğru gelişmeye başlamış ama bunu sen sonradan fark edeceksin, sonradan göreceksin. Kısaca bundan bahsediyor. Bu arada bir erkek kafası çıkmış arkadaşlar. Kısa saçlı bir erkekten bahsediyor.
Hani kel ya da uzun saçlı değil yani, kısaca bunu demeye çalışıyorum. E, kısa saçlı bir erkeğin sizi düşünmesinden bahsediyor. Zihninde bir şeyler yeni yeni oturmaya başlamış. Bakın şu da olabilir. Bir ayrılık yaşadıysanız kısa bir süre içerisinde. Şimdi kadınlarla erkeklerin ayrılığa tepki verme süreleri farklı. Biz ayrıldığımız zaman o an üzülüyoruz, sonra geçiyor. Ama erkeklerde o an hiçbir şey hissetmiyor. Sonradan bir pişmanlık duygusu başlıyor. Özlemeye başlıyor, adım atmaya başlıyor. Bakın böyle bir şey olabilir. Eğer ayrılık yaşadıysanız, beni izleyen bir kadınsa. Bu arada erkekseniz de bir erkeğin sizi düşünmesinden bahsediyor. Bu e, erkekseniz eğer muhtemelen bir arkadaş, tabii ki de sevgili gibi bir şey değildir ama bir aileden birinin sizi düşünmesi, sizin adınıza endişelenmesi gibi bir durum olabilir ama sizi düşündüğünü belli edecek adımları olacak. Yani kısaca bunu söylüyorum ama kadınsanız muhtemelen bu daha çok e, bu tarz bir yani duygusal bir konuyla alakalı gibi görünüyor. Öyle söyleyeyim. Gitmeyi çok istediğiniz bir yere bir türlü gidemediniz mi arkadaşlar ya? Hani şurada tatil yaparım diye düşünmüştüm ama olmadı. Şuraya memleketime kaç yıldır gidemiyorum gibi gibi. Size bir yol çıkmış aslında, yani böyle bir hani dağlık bir bölgeden geçerek gidilen bir yer gibi. Ama yine biraz zamanı var gibi görünüyor. Yani öyle hemen değil yani. En az bir üç dört ayı var gibi ama arkadaşlar sevinç gözyaşlarınız çıkmış. Sanki oraya gitmek artık sizin için bir arzuya dönüşmüş ve buraya gittiğinizde böyle bir sevinç gözyaşı akıtacaksınız gibi. Böyle bir durumdan bahsediyor ama dediğim gibi hemen değil arkadaşlar. Bunu gösteriyor burada, biraz zamanı olabilir. Evet, bugün de falımızın burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.